1940'lı yıllar. Pasifik Okyanusu'nun sakin sularında seyreden ticaret gemilerinden biri, tarihin en büyük deniz gizemlerinden birinin merkezinde yer alacaktı. Adı SS Ourang Medan'dı. Hollanda bandıralı bu yük gemisi sıradan bir ticaret seferinde olması gerekirken çok kısa bir süre sonra okyanusun en ürpertici hikayelerinden birine dönüşecekti. Haziran 1947 sabahın erken saatlerinde birkaç farklı gemi radyo operatörleri tarafından birden garip bir yardım çağrısı alındı. Çağrı bozuk ve kesik kesik geliyordu. Ancak mesaj açıktı.
Tüm subaylarım öldü, kaptan öldü, muhtemelen tüm mürettebat ölmüş durumda. Ben de ölüyorum.
Ve hemen ardından bir cümle daha.
Ben ölüyorum.
Sonra sessizlik. Radyo frekansında derin bir boşluk. O anı hayal edin. Denizin ortasında yol alan diğer gemilerin radyo operatörleri çaresizce bu kelimeleri dinliyor. Ses kesildikten sonra ise geriye yalnızca uğursuz bir sessizlik kalıyor. Bu mesajı alan gemilerden biri Silver Star isimli Amerikan yük gemisiydi. Kaptan rotasını hemen Ourang Medan'ın bulunduğu noktaya çevirdi. Günler süren seyahatin ardından Silver Star gemisi bu lanetli gemiyi buldu. İlk bakışta Ourang Medan suyun üzerinde sessizce süzülüyordu. Ne duman çıkıyordu ne de bir yaşam belirtisi. Kurtarma ekibi gemiye çıktığında karşılaştıkları manzara ise insan zihninin kolay kolay kabullenemeyeceği türdendi. Tüm mürettebat, ama gerçekten tüm mürettebat oldukları yerde taş kesilmiş gibiydi. Cesetler donmuş bir dehşet ifadesiyle hareketsiz haldeydi. Gözleri fal taşı gibi açılmış, kolları garip şekillerde kasılmıştı. Sanki ölüm anında korkunç bir şey görmüşlerdi ve bedenleri o anın ifadesiyle donup kalmıştı. Köpek balıkları tarafından parçalanmış cesetlere, fırtına sonrası sürüklenmiş ölü bedenlere alışkın denizciler bile gördükleri karşısında titriyordu. Çünkü bu cesetlerde boğulma ya da yaralanma izi yoktu. Ölüm aniden gelmişti ve öyle bir korku bırakmıştı ki yüzlerce beden hala çığlık atıyormuş gibi görünüyordu. Makine dairesine indiklerinde oradaki manzara daha da garipti. Çarkçılar, ateşçiler hepsi aynı ifadeyle yerde yatıyordu. Hiçbiri hayatta değildi. Tek bir kişi bile kurtulmamıştı. Silver Star'ın ekibi kaptan köşküne ilerlediğinde son bir umut, belki birini canlı bulabileceklerini düşündü. Ama orada da aynı manzara vardı. Ölü kaptan, ölü subaylar, ellerinde hala tuttukları evraklarla, gözleri açık, donmuş bakışlarla ve en tuhafı şuydu. Gemide bir kedi vardı. Mürettebatın maskotu olduğu düşünülen bu kedi de ölmüştü. Ama öyle bir halde ki tüyleri diken diken olmuş, gözleri kocaman açılmış, sanki son anında bir dehşet görmüş gibiydi. Silver Star ekibi dehşet içinde kaldı. Cesetleri inceleyip rapor tutmaya çalışsalar da içlerinden biri
Burada çok fazla kalmamamız lazım.
Diyordu. Çünkü gemide garip bir soğukluk vardı. Okyanus ortasında güneşin altında olmalarına rağmen geminin içi buz gibi soğuktu. Tam bu sırada geminin alt kısımlarından duman yükselmeye başladı. Ne olduğunu anlamadan Ourang Medan'ın gövdesinde bir patlama oldu. Silver Star mürettebatı panikle geri çekildi. Dakikalar içinde gemi alev aldı ve kısa süre sonra sulara gömüldü. Tüm cesetler, tüm kanıtlar, tüm sır okyanusun derinliklerine karıştı. Böylece insanlığın en büyük deniz gizemlerinden biri doğdu. SS Ourang Medan'da gerçekten ne olmuştu? Kimi araştırmacılar bunun basit bir zehirlenme vakası olduğunu öne sürdü. İddiaya göre gemi gizlice kimyasal silah taşıyordu. Zehirli gaz sızmış ve tüm mürettebatı boğarak öldürmüştü. Ölüm anındaki korkunç ifadeler de boğulma esnasında yüz kaslarının kasılmasından ibaretti. Ama sorun şu ki, eğer bu doğruysa neden kurtarma ekibi zehirlenmedi? Silver Star mürettebatı hiçbir sorun yaşamadan gemide saatlerce dolaşmıştı. Bir başka teori gemide gizli askeri deneyler yapıldığı yönünde. Bazıları Ourang Medan'ın aslında gizli bir laboratuvar olduğunu ve bilinmeyen bir radyasyon ya da deneysel silah yüzünden herkesin öldüğünü savundu. Fakat bu teoriyi kanıtlayacak hiçbir belge bulunamadı. Paranormal açıklamalara inananlar ise farklı düşünüyor. Onlara göre mürettebat doğaüstü bir şeye tanık olmuştu. Kimileri geminin lanetli olduğunu, kimileri denizde görülmemesi gereken bir şey gördüklerini iddia ediyor. Açık denizlerde tarih boyunca denizcilerin anlattığı hayalet gemi hikayeleri vardır. Belki de Ourang Medan bu lanetli hikayelerin bir devamıydı. Şimdi size şunu sorayım. Eğer siz kurtarma ekibinde olsaydınız, donmuş gözlerle size bakan yüzlerce cesedin arasında yürüyebilir miydiniz? Ve daha önemlisi, sizce onları gerçekten ne öldürdü? Benim teorim şu. Ourang Medan büyük ihtimalle gizli ve yasadışı bir yük taşıyordu. Bu yük yanlış saklandığında ölümcül hale gelen bir kimyasal madde olabilir. Mürettebat farkında olmadan bu gazı soludu ve kısa sürede öldüler. Fakat cesetlerdeki o korku dolu ifadeler, işin en gizemli kısmı, belki gazın yan etkisi, belki de son anlarında halüsinasyon görmüşlerdi. Ama bir şey kesin. Ourang Medan sırlarını okyanusun derinliklerine gömdü. Ve belki de asla öğrenemeyeceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Ourang Medan'ı öldüren şey zehirli gaz mıydı yoksa açıklanamayan doğaüstü bir güç mü? Yorumlarda teorilerinizi bekliyorum.